Merhaba dostlarım. Ben Murat Gürleyen. Bugün kendime çok kaliteli ve ucuz olduğunu düşündüğüm bir makas takımı almak istiyorum. Birçoğunuz bu siteyi kullanıyorsunuzdur. Alışveriş de yapıyorsunuzdur sanırım. Ben bilmeyenler için bilgilendirme amaçlı, meslektaşlarımızı bilgilendirme amaçlı böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım keyif alırsınız. Ben dükkanımın birçok araç ve gerecini buradan alıyorum. AliExpress'ten. Hem beraber makasları inceleyelim, hem fiyatlara bakalım. Türkiye'dekilerle karşılaştıralım. Şuraya Kaşho makas yazalım. Evet. Makaslar çıktı. Fiyatlara bakar mısınız arkadaşlar? 103 lira, 64 lira, 103 lira, 92 lira. Hani küsuratları atlıyorum. Görüyorsunuz zaten. Jaguar var. Kaşo var. Arkadaşlar bu makaslar %100 orijinal. Ben bu satıcılarla hani çok alışveriş yaptığımdan ara sıra görüşüyorum. Hani şöyle bir şey var. Şimdi adam buraya uluslararası bir pazarda Jaguar'ın ismini yazmış. Hani bu orijinal olmasa bunu buraya yazamaz. Niçin? Bu Jaguar markası zaten patentlidir. Bu adam affedersiniz yanlış anlamayın, Jaguar bu adamlardan eğer ki bunlar çakmaysa, taklitse donuna kadar alabilir. Hani o yüzden ben güveniyorum. Satıcılar da güvenmemizi söylüyor. Ben herhangi hiçbir problem yaşamadım. Hani şu ana kadar. Hani AliExpress'ten yapmış olduğum zengin bir makas koleksiyonum da var. Size tavsiye ederim. Hani 140 liradan başlıyor. 340 liraya. Hani çok da ucuz değil. Hani bana bakarsanız. Hani çünkü daha ucuzlarını göreceğiz birazdan. Evet.
60 lirayla 102 lira arasında değişen makas seti. Hani Türkiye'de bu görünümde makası bulmak hani epeyli zor bence. Hani bir de bu fiyatlara bulmak zor. Hadi buldunuz. Bir de bunun fiyatı var tabii ki. Hani ben bu fiyatları Türkiye'de verebileceklerini hiç düşünmüyorum. Hani o yüzden tüm makaslarımı değişik gördüğüm, Türkiye'de olmayan ürünleri hiç çekinmeden alıyorum. Hem müşteri de değişiklik yaşamış oluyor. Ya abi şu makası alıp tezgahına koyduğunda hani dükkana, çalışma alanına, tezgahına nasıl artı bir hava katacağını hani tahmin edebilmelisin yani bunu. Hani bence gayet şunu koyduğunda kesme yani, dursun orada. Hani müşteri bir şey sanar yani onu. Yani biliyorsunuz bizim mesleğimiz zaten çoğu görsel. Al abi. 62 lira, 63 lira, 107, 108 lira arasında. Hani bu makası dekorluk bile kullanabilirsin yani. Yani gayet şık bence. Yani eğer güvenmezsen. Ya arkadaşlar, çantacı esnafı olarak tabir ettiğimiz geliyorlar dükkana. Hani böyle çantayı açıyorlar, makasları gösteriyorlar ya. Hepsi buradan. İşte 1000 lira, 1500 lira fiyat uçuyorlar. Abi makasa bakar mısın? 85 lira. Güzel yani bence. İnanarak, güvenerek alabilirsiniz. Evet. Hani çok şık bence. Pembe, kaplamalı. Brezilya'dan almışlar. Yorum yapmış. Geldi iyi paketlenmiş. Malzeme çok iyi makas, iyi kalite. Hani çeşit çeşit ucuza çok güzel ürünler var. Hani bak. Ama bakar mısın ya? Şu makasın güzelliğine. 87 lira. Hiçbir şey bence.
Evet, Jaguar sanırım. Evet. Ya bu makasın hani kalitesiz olabilme imkanı var mı? Şuradaki işiyle bakar mısın abi ya? Yani bu orijinal olmama imkanı bence yok ya. Hani şuradaki işçilik gerçekten, hani şuradaki işçilik kesinlikle bence çok güzel. Evet, şöyle bunun fiyatını merak ediyorum, bakacağım. Gayet şık ve çok güzel bence. Sepete ekle diyelim. Evet, 300 lira. Şu. Evet, 300 lira. Bunu Türkiye'de 300 liraya bulabilir misin? Bulamazsın. Ya bunu al, dekor amaçlı kullan ya. Hani gayet güzel. Şık. Sanırım Avrupa ülkesi bayrağı. Mükemmel, hiçbir kelimeyle süper yazmış adam. Daha yeni almış. Hani arkadaşlar bu makas orijinal. Hani çok kaliteli bir sayfası da var zaten. Hani zaten öyle olmamış olsa bu adamlar Jaguar ismiyle satış yapamazlar. Burada üretim tesislerini gösteriyor. Hani gayet şık bence. Gayet güzel alınabilir. Ben alıyorum da zaten. Daha ekonomik olanları da var. Her bütçeye göre. Çin pazarı burası. 42 lira. Jaguar. Çok eski bir modeli. Gayet şık. Ücretsiz gönderimi de var.
Hani bence gayet güzel. Alın arkadaşlar, deneyin. Alışveriş yapın. Yeniliğe açık olalım. Yeni şeyler keşfedelim. Yenisini bulup getirelim. Salonumuzda sergileyelim. Daha kaliteli malzemelerle çalışalım. Onun için böyle bir video hazırlama gereği duydum. Hani çoğumuz biliyor. Yeni nesil tabii ki biliyor bunları da. İşte bizim ustalarımıza biraz yol göstermiş olalım. Saygı çerçevesi içerisinde. Hani alınabilir mi? Alınabilir. Ben aldım az önce. Hani gayet de güvenli bir şekilde tamamladım alışverişimi. Evet, şu makasa bakar mısınız? 156 liradan başlayan fiyatla. Arkadaşlar bu küsuratı zaten şey yapıyor, atıyor. Hani sepete eklediğinizde. Yani orada ayrı bir jest de yapıyor. 6. ayın 8'inde tahmini teslimat diyor. Bir ay. Ateş ediyor. Bu makas ateş ediyor abi. Felaket felaket. Bu makas bir afet. Evet, böyle değişik makaslar da var. Bunu nasıl kullanıyorlar bilmiyorum. Evet dostlarım, ustalarım. Hani bu fiyatlara bu makasları bulmak imkansız değil. Sadece biraz kurcaladıktan sonra bulabiliyoruz. Şimdi ben size daha önce almış olduğum makası göstereyim.
Sipariş tümünü görüntüle. Evet, 118 liraya bunu aldım. Sipariş iptal et diyor ama etmeyeceğim. Gerçekten çok şık bir makas. Yanında deri taşıma çantasıyla beraber. Hani ben bunu aldım. Tahminim 20 gün sonra elimde olur. O zamana kadar da inşallah dükkanlarımız açılmış olur. Bunun makas geldikten sonra da videosunu çekerim. Deneyimleme videosunu. Hep beraber inceleriz. Size de göstermiş olurum. Eğer ki şüpheniz varsa. Evet, kesiyor kesmiyor gibisinden. Hani gayet satıcı zaten reklamını yapıyor. Hani inanın, güvenin, alın. Evet, birisi bir yorum yapmış. Makas sadece bomba, süper olmasına rağmen onlar gittiği için 2 ay ama buna değer. Böyle bir fiyat için kalite süper. Şart ışık değil satıcı için çok teşekkürler ben falan işte. Sistem Türkçe'ye yarım yamalak çevirmiş. Ben bunları aldım. Bu ikisini ve bu deri çantayı aldım. Kahverengi olanı. Gayet şık ve güzel. Evet meslektaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir yerlerde yeni bir şeyler buldukça size ulaştırmaya çalışacağım. Lütfen emeğe saygı için videoyu beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler sonuna kadar izlediğiniz için. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.